Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yaşam günlüğümde balık yemeği var. Balıklarım çipura arkadaşlar. 2 adet aldım. 1,5 kiloya yakın çipuramı önce temizledim. Daha sonra tuzladım. Bu tuz yarım saattir beklemekte üzerinde. Bayağı bir büyük ve etli güzel balığımı Brüksel lahanalarıyla birlikte çok güzel bir öğün hazırlayacağız. Zeytinyağımız var, kapya biberlerimiz, limonumuz ve Brüksel lahanamız var. Şimdi öncelikle fırın tepsisini hazırlayalım. Ben borcam kullanıyorum. Benim borcamım bayağı bir küçük aslında. Daha büyük tepsiniz veya borcamınız var ise onu kullanmanız daha iyi olacaktır. Biz 4 kişilik bir aileyiz. O yüzden 2 tane balık kullanıyorum. Aslında balıkları bütün olarak da kullanabilirsiniz. Fakat yemesi açısından daha kolay olacağı için ben keseceğim. Şimdi öncelikle balığımızı ölçüyorum, tepsiye göre ayarlayacağım. Dediğim gibi daha önceden tuzlamıştım. Şimdi balığın her yerine yağın ve tuzun, diğer sebzelerin de gıdası geçebilmesi için ve daha çabuk pişebilmesi için üzerinden çizikler atıyoruz ve ikiye bölüyorum. Dilerseniz ortadan da ikiye kesebilirsiniz. Şimdi bu şekilde yapmayı düşündüm. Bir de balığımızı daha küçük parçalar halinde doğrayarak da yapabilirsiniz. Bir de öyle göstermek istiyorum. Aslında yemeği yaparken karar veriyorum nasıl yapacağımı. Şimdi ikiye bölüp koymak yerine hepsini bu şekilde dilimleyerek yapmanın daha iyi olacağını düşündüm. Hem tabaklama açısından, servis açısından kolay olacak, hem de yeme açısından daha kolay olacak. Bir de diğer sebzelerin, limonun ve baharatların tadını daha iyi içine çekecektir. Ama dediğim gibi büyük bir tepsiniz varsa balıkları bütün olarak da kullanabilirsiniz. Levreyi de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Balığın baş kısımlarını da atmıyoruz. Onlar da etli bayağı bir çupra zaten. Kafa kısmındaki etini de seviyoruz. Şimdi limonumuzu ince ince dilimler halinde doğrayalım. Ve zeytinyağımızı alalım. Balıklarımızı ince tabaka halinde zeytinyağı ile yağlayalım. Üzerine böyle kaşıkla ya da şeyle dökmüyorum. Çok fazla yağlı olmasını istemiyorum. Sadece balıklarımızın üstü kızaracak şekilde az yağlı yapacağız. Zaten tepsinin altı yağlandığı için alt taraflarını yağlamıyoruz. Balığın kalan üst kısmını yağlayacağız. Tuz konusunda da bahsetmiştim. Balıkları önceden tuzladık. Brüksel salatalarımızı da aynı şekilde fırça yardımıyla azar azar yağlıyoruz. Direkt üzerine dökmeyelim. Çok fazla yağlı olacak ve ağır gelecektir. Zaten balık yağlı bir balık. Çok ağır bir yemek olsun istemiyorum. Hem hafif hem lezzetli hem de doyurucu, bol, bereketli bir menü olsun istiyorum. Brüksel salatasını yemeyen çocuklarınız var ise balıkla birlikte tadı karıştığında onun da gıdasını alacaktır. Brüksel salatasını yemek olarak daha önce yemediyseniz bununla yemek olarak da kullanmaya başlayacaksınız. Daha farklı yemekler de yapılabilir bu Brüksel lahanasıyla. Bugün balıkla göstermek istiyorum. Şimdi biberlerimizi etrafından delikleri açalım. İsterseniz bu şekilde bütün olarak yerleştirebilirsiniz. Fakat bu şekilde hoşuma gitmedi. Çünkü hem biberlerim büyük hem de tepsim küçük. O yüzden onu parçalara ayıracağım. Biberden önce en alta, yani balıkların üstünü kaplayacak şekilde limonlarımızı yerleştiriyoruz. Biberlerimizi de ortadan ikiye kesip tepsiye yerleştiriyoruz. Kanalımda bu tarz ve farklı içeriklerde videolar paylaşmaktayım. Sizler de haberdar olmak isterseniz eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Temizlik, vlog, yemek tarzında videolarım var. Şimdi yemeğimiz hazır sayılır. 2 adet de soğan kullanacağım. Sadece kök kısmını kesiyoruz ve kabuklarıyla koyuyoruz. Tabii ki yıkadım kabuklarını.
Bunu böyle yapacağız çünkü soğanın tadını şeye vermeyeceğiz arkadaşlar. Balığa vermeyeceğiz ve kokusunu vermeyeceğiz. Bu şekilde köz tadında olacak. Daha sonra üzerinden hafif o limonların Brüksel salata olsun diye çok az tuz gezdiriyorum. Dilerseniz hiç tuzlamayın. Biraz da kimyon kullanıyorum. Çok fazla baharat kullanmayacağım. Sadece tuz ve kimyonumuz var baharat olarak ve zeytinyağı. Tepsimiz bu şekilde hazırlandıktan sonra arkadaşlar üzerine fırında yanmaması için bir kap kapatacağız. İsterseniz alüminyum folyo, isterseniz yağlı kağıt ile kapatabilirsiniz. Bu şekilde bile görüntüsü harika oldu. Balıklar altta güzelce pişecek. Üzerinde de sebzeler ona aşağıya tadını verecek. Şimdi dediğim gibi üzerine ben bu şekilde bir yanmaz leğenle kapatıyorum. Fırında bu şekilde yarım saat kadar pişecek. Ve kalan Brüksel lahanalarımı haşlıyorum. Onu meze olarak kullanacağım. Yarım saat geçtikten sonra arkadaşlar üzerinden o kapağı alıyorum. Ve bu şekilde üstünün kızarmasını sağlayıp bir yarım saat 40 dakika daha bu şekilde pişiriyorum. Şimdi Brüksel lahanamı küçük bir meze hazırladım. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullandım ve üzerine yarım limon sıkıyorum. Daha fazlaysa ölçüyü ikiye katlayabilirsiniz. Haşlarken tuz koyduğum için tekrar tuzlamıyorum. Tuzu çok az miktarda kullanın çünkü balıkta tuz var zaten. Şimdi bir saat kadar fırınımda pişti ve yemeğim harika oldu arkadaşlar. Mis gibi bir koku etrafa saçıldı. Bütün balıklarım, sebzelerim eşit miktarda piştiğini görebiliyorum. Şu şekilde yakından da görmenizi istiyorum. Üzerini kapattığımız için daha güzel pişti. Balıklarımın da piştiğini kontrol edebiliyorum. Evet arkadaşlar, bu tarz ve farklı içeriklerde videolarımı görmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı, mutlu yaşam günlükleriniz olsun. Hoşça kalın.